Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili SES English takipçileri. Bugün Wild Animals ünitesi ile alakalı güzel bir sunum hazırladığıma inanıyorum ve birkaç Wild Animals hakkında çeşitli bilgiler sahibi olacağız hep beraber. Evet arkadaşlar, hemen slaytımıza başlayalım. Bakalım hangi hayvanların ne gibi özellikleri varmış. Evet, Lion'la başlıyoruz. Lion, kind yani tür olarak bir mammal, yani bir memeli. Diet, yediği türe göre bir carnivore, yani etçil bir hayvan. Habitat yani yaşadığı yer demek. Grasslands and savannas yani çayır ve savanlarda yaşamayı seviyormuş. Appearance dış görünüş, dış görünüşünde de en çarpıcı özellikleri mane ve fur'e sahip olması. Yani mane yele, fur da kürk. Ve bazı karakteristikleri gençler, yani özellikleri: it can grow more than 2 meters tall, it can weigh up to 225 kilograms, its tail can be nearly 1 meter long, it can live up to 14 years. Evet, 2 metre uzunluğa sahip olabiliyorlarmış, 225 kilograma kadar ağırlıkları olabiliyormuş, 1 metre kuyrukları olabiliyormuş ve 14 yıla kadar da yaşayabiliyorlarmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir başka vahşi hayvanımız Wild Animals örneği Hippo. Bu da bir mammal, herbivore, grasslands and savannas bu arkadaşlar için de geçerli. En büyük appearance özelliği big head, yani kocaman bir kafaları olması. Karakteristikleri de gelince it can grow 1.5 meters tall and 4.5 meters long. It can weigh up to 4,500 kilograms. Only its head can weigh up to 450 kilograms. It can live up to 50 years. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 4,5 metreye kadar uzayabiliyorlarmış. 4500 kilogram ağırlığına ulaşabiliyorlarmış. Ve sadece kafaları bile 450 kilogram olabiliyormuş bu hayvanların ve 50 yıla kadar da yaşayabiliyorlarmış. Çok ilginç bilgiler. Evet, diğer bir hayvanımız Rhinoceros. Rhino'lar da mammal ve herbivore grubuna giriyorlar. Grasslands and savannaları bu arkadaşlar da seviyor. Ve en bariz özellikleri two horns, yani iki boynuza sahip olmaları. Bazı özellikleri ise it can grow 3 meters tall and 4.5 meters long. It can weigh up to 2300 kilograms. It can live up to 45 years. Görüyorsunuz arkadaşlar, 3 metre yüksekliğe 4,5 metre uzunluğa sahip olabiliyorlarmış. 2300 kilograma kadar ağırlıkları olabiliyor ve 45 yılda yaşayabiliyorlarmış.
Evet, crocodile. Evet, soğukkanlı bir hayvan görüyorsunuz. İnsanı ürpertiyor, korkutuyor hakikaten. Kind olarak crocodiles reptile grubuna giriyor. Yani bir sürüngen grubunda. Carnivore'dur. River or lakes, yani nehir ve göllerde yaşarlar. En bariz özellikleri sharp teeth, scales, long tail. Yani keskin dişleri, pulları ve uzun kuyrukları varmış. It can grow up to 3 to 8 meters long. It can weigh up to 1000 kilograms. It can live up to 50 to 75 years. Evet arkadaşlar, 8 metreye kadar uzayabiliyorlarmış. 1000 kilograma kadar ulaşabiliyorlar ve 75 yıla kadar da yaşam ömrü olabiliyormuş bu arkadaşların. Evet, kangaroo bir başka wild animal örneğimiz. Bu arkadaşlar da mammal ve herbivore grubundalar. Yaşadıkları yer sadece Avustralya. En bariz özellikleri large eggs, long feet, pouch ve large tail. Pouch dediğimiz kese arkadaşlar sadece female, yani dişi olan kangurularda bulunuyor. It can grow up to 2 meters tall, it can weigh up to 90 kilograms, it can live up to 33 years, it can jump. Evet, 2 metreye kadar uzayabiliyorlarmış, 90 kilograma ulaşabiliyorlarmış ve 23 yılda yaşayabiliyorlarmış ve en bariz özellikleri de zıplamaları. Polar bear, evet arkadaşlar, polar bear'lar de bir mammal ve carnivore grubundalar. Sadece Arktik bölgesinde görünüyorlar. Yani Arktik Kuzey Kutbu olduğunu bilelim. En bariz dış görünüş özellikleri strong paws ve thick fur'ları olması, yani güçlü pençeleri ve kalın kürkleri olması. It can grow up to 3 meters tall, it can weigh up to 700 kilograms, it can live up to 32 years. Evet, 3 metreye kadar uzayabiliyorlarmış. 700 kilogram ağırlığında olabiliyorlar ve 32 yaşına kadar da 32 yılda yaşayabiliyorlarmış. Bir başka wild animals örneğimiz elephant. Elephantlar da mammal ve herbivore grubundalar. Asia and Africa, Asya ve Afrika'da yaşıyorlarmış. Bu arkadaşların biraz farklı özellikleri var. Trunk mesela, hortum, tusk, fil dişi ve biggest land animal olmaları en çarpıcı ve ayırt edici özelliklerinden, yani en büyük kara hayvanı şu anda fil. It can grow up to 3 meters tall, it can weigh up to 5 tons, it can live up to 70 years. Evet arkadaşlar, 3 metreye kadar uzayabiliyorlar, yüksekliğe sahip olabiliyorlar, 5 ton ağırlığına çıkabiliyorlarmış ve 70 yılda yaşayabiliyorlarmış elephantlar. Ve zebralar. Evet arkadaşlar, zebralar da mammal ve herbivore grubundalar. Bunlar da grasslands and savannah'larda yaşamayı severler. En bariz özellikleri stripes, yani çizgilere sahip olmaları ve it can grow at 1.3 meters tall and 2.6 meters long. It can weigh up to 350 kilograms. It can live up to 25 years. Evet, 2.6 metreye kadar uzayabiliyorlar. 350 kilograma kadar çıkabiliyorlar ve 25 yılda yaşayabiliyorlarmış. Görüyorsunuz ki.
Evet, giraffe, diğer bir vahşi wild animal'ımız. Giraffe, mammal ve herbivore grubundalar bunlar da. Grasslands and savannahs'ta yaşıyorlar. En bariz özellikleri long neck ve fur'a sahip olmaları. Yani uzun bir boyunları ve kürkleri var. It can grow up to 5 meters tall. It can weigh up to 1900 kilograms. It can live up to 25 years. Evet, 5 metre uzunluğa sahip olabiliyorlarmış. 1900 kilograma kadar çıkabiliyorlar ve 25 yılda yaşayabiliyorlarmış gördüğünüz üzere. Evet, pandalar sevimli hayvanlar olarak da bilinirler. Bunlar da mammal ve herbivore grubundalar. Bamboo forest in Asia, yaşadıkları yer genellikle Asya'da bambu ormanlarında yaşıyorlar. Çünkü bambu yaprağı ve bambu dallarını yemeyi seviyorlar. Appearance, round face, small nose and ears. Yuvarlak yüzleri, küçük burun ve kulakları olması değişik özelliklerinden. It can grow up to 70 centimeters tall. It can weigh up to 50 kilograms. It can live up to 20 years. Evet, 70 santime kadar uzayabiliyorlarmış. 50 kilogram oluyorlar ve 20 yılda yaşayabiliyorlarmış arkadaşlar. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın diliyorum.